It's a revolution. It's a revolution.
Merhaba arkadaşlar, Bak YAP kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Egg Wars serisi e, oynayacağız. Şimdi e, beş kişiye karşı beş kişi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım kim kazanacak. Eminim biz kazanacağız, eminim. Çekil lan. Hasan. Türk var mı lan? Türk var mı? Çekilsene oğlum, ne istiyorsun? Demir iki yapacağım. Gerizekalı ya. Oğlum çekil. Bak dalacağım sana şimdi. Çekil lan. Çekilsene. Ya çekil. Ha şimdi çekil. Gerizekalı ya. üç saattir bir bakayım. Amına koyayım. Çekil git. Vallahi küfür ederim, çekil git. Çekil amına koyayım. Çekil lan. Git lan, yürü git. Amına koyayım. Kendim için iki yapıyorum. Bunlar alıyor yeminle ya. Çekil. Yo estağfurullah. Çekilin lan. Oha oğlum. Çekilin gerizekalılar. Çekilsenize lan. Bir set alacağım, bir bırakın. Ya tohummuş. Tohum nereden geldi lan? Ana kırıntı sıkıyor. Ana. Bakalım hile var mı bu serverda? Yok, bir bak yok. Hop bitti. Şimdi demirler bize kaldı. Yürüyün gidin. An amına koyayım, küfür ederim. Vallahi küfür ederim. Yürü git. Neyse gidip set alayım bari. Köylü nerede? Ana bu da buradan alıyor. Demir mi varmış burada? Ana orada ne var? Köylü nerede lan? Ee, köylü yok. Ana buradaymış. Selam köylü mi? Amına koyayım seni. Gerizekalı bana kask attı. Bu sonra burada her şey var. Savurma çubuk alacağım. dokuz tane şey alayım ama. altı tane de buradan.
Ha, yürü git. Ana altın. Altın orada. Neyse bir bok olmaz. At şunu git. Onların şeyi nerede lan? Lan sen nereye yol yapıyorsun gerizekalı? Ana buradaymış base'leri. Çabuk yol yapın, yol yapın, amına koyacağız onların. Amına koyacağız. Eglerinin içine edeceğiz. Sokacağız eglerini onların. Hadi. Hadi. Za. Dur dur kılıç alayım. Oha, herkes koruma set aldı benden. Ben hariç. Ne alayım bari? Taş kılıç alayım. Oo. Okey, her şey gitti ya. Kazması olan bana atsın. Bu arada koruma set iki, koruma set ikiler şey yirmi demire. Yani bir tanesi yirmi demir. Bende var. Çekil çekil çekil. Çekil lan. Çabuk şunların ne gene kırık kazanak. Orta mı burası? Aa, ben base'leri sanıyordum. Ana. Ortaymış. Altınları alarak. Aa, diamondlar. Diamondlar bana gelin. Amcan, anam. Amcanızı gidin diamondlar. Şunların base'i nerede peki? Ne? Ne? Benim ismim niye yazıyor? Anlamadım. Bu mahallede atar yapmayın. Şimdi her şeyi aldı, diamond alamadım ama. Onların base'i nerede? Base'leri nerede? Nerede lan onların base'i? Tam şurada olmalı, bir bakayım. Dur, dur yol yapak. Aha, aha, aha buldum base'lerini amına koyayım. Aha, kalan on üç blokumuzda yol. Hop, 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 hop. Sikeceğim sizi, bekleyin. Anam diamondlar benim lan. Aa, alırım bir dal diamond. Yürü git. Geri zekalı. elli dokuz tane altınım var ha. Ne bok yiyeceğim. Ana altmış dört oldu. Harika. Üzgünüm arkadaşlar, oyunda bayağı bir lag var. O yüzden böyle kasma falan. Hadi gidiyoruz. on üç tane diamond, altmış dört tane altın var. Ne var lan? Gitme altıncı Kenan. Gör. Oha lan, bizimkiler demir set olmuş. Demir kılıç. Şuradan bir kazma. Buradan Zincir bir set. Set kaça lan? Zincir set kaça lan? Oha lan! Ona zincir set. On altına zincir set. Ne alırım ben? Ha yapak. Güç bir. Ya yaptık. Şöyle bir altın. Ok yapak. Gerisini de şu altını kapatacak. Altın. Ana altına çıkmış. on diamond istiyor. Bende diamond ne var? Bende diamond yok ki. Obsidian yapmalıyız ha. Böyle olmaz. Demiri şuraya. Diamond burada. Taş kılıç at. Elmas kalsın. Hadi be, elli tane altın gerek sadece. Hadi elli tane. Hadi hadi. Hadi hadi be, hadi hadi yapabilirsin bunu hadi. yedi tane daha hadi. Hadi yapabilirsin. Ana kırdılar lan ki. Helal. Vallahi helal. Helal bizimkileri kırdılar ellerini. Dur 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 çabuk çabuk çabuk. Dalıyorum ben de onları çabuk ol. Çabuk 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 ama. Çabuk çabuk. Hop bir de kırarım ben her yeri. Nerede lan bizim ilk? Aha burada. Şuradan böyle. Şuradan şöyle. Aha şuraya da bir tane koyduk mu? Tamam. Aha ek kapatıldı. Şimdi dalacağım şunlara. Kırmızılar bekleyin. Orospu çocukları. Size dalmaya geliyorum. on dokuz tane de bloğum oldu. Fena değil. Aga arkada kırmızılar geliyor. Yok lan bizimkilermiş. Dalsanıza şunları mallar. Bir tane yayla kodumu dalar bile direkt aşağıya. Ana. Buna biçim bir şey. <clears throat> Neyse. Hepsini yaylaya vereceğim ha. Orospular. Gelin lan.
Geberttik. Bir tanesini aldık. İkinciyi alıyoruz. Aldık. Dal kanka. Dal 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 şuna. Helal, biz kazandık. Yuhu, neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar otuz ya da kırk like gelirse sevinirim. Çok değil. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.